Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Azra uzun bir zamandan sonra kendisi video çekmek istedi. Size çekelim mi Azra, Mira'yı kırmayalım dedik. Azra'cığım ne yapmak istiyorsun, anlat arkadaşlarına hadi.
Suriye cipsi.
Suriye cipsi yapacaksın. Çok merak ediyorduk. Biz de nereden aldık bu Suriye cipsini?
B pazar, B pazar.
Beypazarı'nda. Oralarda çok yaygın değil mi satılıyor? İnternetten getirtelim dedik.
Evet.
Orada görünce.
Orada da on T L.
Aynen.
Bu beş T L'ydi herhalde. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok, bu da on T L'ydi.
Hı.
on T L'likti. Ne kadar gelir bilmiyorum ama. Gel bakalım beraber, sen bana yardım edeceksin.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar. İlk önce ocağı bir yakalım. Ocağın ve yağın biraz kızgın olması lazım. Azra'cığım istersen hemen, e, atma.
Dökmeyeceğim. Elimi hazır ettim.
Aynen. Sen tavayı şöyle bana gerektiği zaman, tamam mı? Çok fazla yağ koymaya gerek yok arkadaşlar.
Tamam. Ben şöyle oturacağım.
Ee, az bir yağıyla da oluyor. Ama kızgınlığı çok önemli yağın. Çok çok kızarsa da kabarmıyor. Çok fazla denedik çünkü. Ee, tam ayarında olduğu zaman şu gördüğünüz plastik gibi, gösterebilir misin Azra?
Bunlar.
Plastik gibi renkli şeyler acayip devasa şekilde, e, büyüyorlar. İçinde ne varmış araştırdık Azra'cığım.
İçinde mısır cips, mısır cipsi ne ya?
Mısır. Mısırın un olmuş halini düşün.
Mısırın unu gıda boyası zaten anlaşılıyor gıda boyalı olduğu.
Aynen tabii. Gıda boyası, e, ve mısırın, e, un haline getirilmiş şe-, şeklini verilmiş hali, son durumu bu.
Mısır.
Aynen, hani mısırı küçücük birer tane attığımız zaman patlamaya başladığında şekil değiştiriyor ya, onun gibi düşünün. Evet, bakalım ısı geliyor mu?
Yani orta.
Biraz daha yükseltelim, dur, ondan sonra düşürürüz. sekiz dokuza yükseltelim.
Birazcık ısınır şimdi.
Nasıl bir tadı var Azra? Ba-, bahset ısınırken.
Ee, yani bildiğiniz mısıra benzemiş.
Buraya bak. Tamam, e, mantığı mısır gibi. Ama tadı nasıl? Tadından bahset bize.
Güzel. Böyle mısır gibi.
Ne gibi?
İçinde gıda boyasını alıyorsunuz.
Tadına.
Evet.
Yok canım.
Yani ben biliyorum onun tadını.
Yani hani tadı hafif, anladım.
Çok değil de hafif. İşte hafif.
Hafif bir gıda boyasının tadını alıyor bizim Azra Mira.
Anne oldu.
Oldu mu, emin misin?
Bir sen de baksa ona göre atayım.
Hı hı. Biraz kısalım.
Tamam, at bakalım bir, bir iki tanesini at. Daha ısınmadı arkadaşlar ama.
Bir tane atacağım. Olacak gibi fısıldıyor.
Hmm, oluyor. Evet evet. At bakalım Azra.
Hepsini atayım mı?
At at at.
Ay.
Eline sen hazır bulundur. Bunlar birazdan arkadaşlar devamlı karıştırmak istiyor tabii ki. Daha olmamış ama. Attığın zaman hemen kabarması gerekiyor bunların.
Evet.
Neyse ilki böyle olsun artık. Yapacak bir şey yok.
Böyle diğerini bir kez bir atalım. Olursa atarız.
Bak bunlar da kabaracak tabii ama öyle çok devasa istediğimiz boyutta değil.
Olmazsa birazcık bekleyelim.
Lezzeti de çok güzel arkadaşlar.
Evet. Ama bazen yanıyor.
Ya tabii o bizim kontrolümüzde.
Evet. Hem de bir kez bir başka bir tavada yaptık bulamadığımız için.
Tabii tabii tava farkı da var arkadaşlar.
Çok kötü oldu.
Ee, biz genelde internette neye baktık Azra'cığım?
Yani çok değil de. Suriye cipsi herhalde.
Yok, ee, şey tarzından baktık. Bu çelik veya alüminyumda yapıyorlardı. Acaba olur mu diye biz onu da tutturamadık. Şeyde daha çok tutturduk. Teflon tavada. Daha olmamış Azra.
Bunlar olmayacak.
Yani daha e, ateş yoğunluğunu
Ah! Şu bak. Oldu.
almamış.
Evet oldu. Oluyor.
Olacak ama istediğimiz gibi olmayacak.
Evet.
İlk böyle olsun. Bekle. Acele etme.
Aa, üç tane almış. Şunlardan. Minnacık oldu.
Yani bunlar biraz küçük oldu. Biraz daha büyüyecekler tabii. Doğru pişme oranı aslında bu değil.
Evet. Ama bunun gibi herhalde.
Daha fazla
Yok olmaz.
şöyle ters çevirsek belki olur.
Şansımızı deneyelim de.
Sanırım bunlar daha fazla olmayacaklar. Hazır mısın? Elinde bekletiyor musun?
Tamam. Bekletiyorum.
At bakalım. Dikkat et, elini yakma. Ay, sıçratma.
Şuradan atacağım.
Bunları almadan koyma, tamam mı? Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık istenilen ideal boyuta geldi.
Evet.
Şunları bir kenara ayırsak mı? Ama onlar da yenir. Zaten üste çıkacak bunlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur Azra'cığım bir.
Tamam. Bekletiyorum.
Tabii biraz yağlı. Biz peçete sermeyi unuttuk altına. Yağsını alsın diye.
Aa, unuttuk. Ama neyse, hayırlısı.
Evet. Evet kızım. At bakalım. Dikkat et ama sıçradı. At bakalım. Hadi.
Korkuyorum biraz.
Eline dikkat et. Evet. Çok enteresan arkadaşlar. Kocaman oluyor yani. Düşünün.
Bu kadar yeter gibi geliyor gözüme ama.
Böyle pişmeyen kenarlarında yani ince kalan yerleri ters çevirin. Onlar da sonradan kabarabiliyorlar.
Atayım mı daha?
At bakalım. Son partide atalım. At.
Yeter mi bu kadar?
Biraz daha at.
Atayım mı?
Evet.
Olmuyor.
Olur. Yani ısını düşürmedik ama
Evet. Çok kızdı. Bir tanesi oldu sadece.
diğerleri de olacak.
Heh, oldu.
Ay çok yanıyor herhalde. Yedi ayarı iyi.
Oh, çok sıcak.
Azra'cığım garip hareketler yapmazsan sevinirim.
Tamam.
Düşeceksin şimdi sandalyenin üstünden.
Senin ayağın... Ha, şöyle git. Tamam.
Isı ayarı iyi olmayınca arkadaşlar şunu yersin şu düzgün Azra.
Tamam.
Böyle garip garip büklüm büklüm oluyorlar.
Anne, şuraya düştü.
Alırız. Tabii bu işi hem çekmek hem yapmak biraz zorluyor tabii.
Ocağımızı kapatıyoruz. Şu pişerse pişsin bakalım.
Bence daha kızgın çünkü.
Kenarına düşmüştü.
Pişer.
Pişer mi bilmiyorum da.
Bir ses geliyor da pek olacak ben.
Pişerse pişer, pişmezse atarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor.
Evet.
Evet. Hah. Sıcak mı?
Aa.
Nasıl?
Mısır tadı.
Cips tadına daha çok benzemiyor mu?
Bir sen de bak. Yani ben pek anlam. Ay sıcak almayacağım.
Şu alttakilerden alsana. Soğumuşlardan.
Tamam. Soğumuş mesela.
Arkadaşlar çok değişik, güzel lezzette. Ki, yani yemesi keyifli değil mi?
Evet.
Aynen.
İçinde böyle bir şey var. Görünmüyor belki ama.
Aynen. Hani çok sağlıklı mı o tartışılır tabii ama keyifli, enteresan, güzel bir deneyim oldu.
Evet. Bu soğumuş.
Yani çok da ücretleri şey değil. Al, e, denk gelir alırsanız. Böyle küçük bir arkadaşınıza sahipseniz deneyimleyebilirsiniz. Hangi rengi yiyorsun şimdi?
Sarı değil de. İşte sarıya benzer bir şey.
Krem rengi gibi. Aynen.
Krem.
Aynen. Ye bakalım. Ellerimizi hiçbir yere sürmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü yağ belli ediyor. Bakayım göster be.
Sürmüyorum.
Bakın arkadaşlar yağ.
Böyle. Evet görünüyor.
Evet.
Şöyle.
Tabii ki yağlı yani. Sakın değmiyoruz. Ee, yağı belli ediyor. Kalorisi yüksek tabii ki.
Evet.
Aynen. Yani biz de sizinle bu deneyimimizi paylaşmak istedik. Ne dersin arkadaşlar son olarak?
Hmm. Abone olmayı ve link atmayı unutmayın.
<laughs> Evet. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.